Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere odamı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burada bir evim var. Kalpli kum süresi var. Arkadaşımla yaptığım etkinlik var. Ve şeftali var. Burada da bir tane naneli sakız. Arkadaşlar burada da kart, defter, kalem kutu, bant gibi sulu boya gibi şeylerim var. Burada kart, eski etkinliklerim gibi şeyler var. Burada Barbie'lerim ve burada da Barbie eşyalarım var arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim Ramazan defterim. Bakın. Burada benim arkadaşlar matematik defterim. Bu benim bir kitabım. Çizgi kitabım diyelim. Bu Türkçe kitabım. Levent serisi kalmış arkadaşlar içinde. Bunlar da şu, bunlar Levent serisi. Bunlar Aslı Teacher'ın defteri. Bunlar Nesrin Teacher'ın defteri. Siz tanımazsınız çünkü İngilizce öğretmenlerim bunlar. Arkadaşlar burada hoş geldin Ramazan yazan bir gördüğünüz gibi Ramazan köşesi arkadaşlar. Burada Kur'an-ı Kerim kitaplarım, Elif Ba var. Sonra arkadaşlar peygamberimizle ilgili şeyler var. Karagözümüz var. Burada Ali'nin kitabı, Ali'nin serisi var ve kitap diyebiliriz. Arkadaşlar. Burada da büyük kitaplarım var. Bunlar büyük çünkü bakın size bir şey diyeceğim. Bunlarla aynı değil. Bakın bu hem uzun şöyle, bu büyük. Annem bunları onların düzenine göre koymuş. Çok düzenli değil de annem arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bugün tanıttığım odamı arkadaşlar. Bay bay. Güle güle.